Merhaba arkadaşlar. Mert ben. Hollanda vlogu. Umarım ses rüzgardan dolayı düzgün geliyordur. Hollanda çok rüzgarlı bir yer. Amsterdam'a gidiyorum. Şu anda Leiden diye bir şehirdeyim. Abim burada yaşıyor. Leiden şehrinde okul. Selamı çaktı. Bisiklette giden çocuklar. Size biraz doğa manzarası. Abla köpeğini gezdiriyor. Köpeği sıçıyor şu anda. Markete gireceğim. Biraz fiyatlara bakalım. İnsanlar alışveriş yapıyor. Ürünler var. Marketteyiz. Kuru fasulye mi lan? Arkadaşlar burada gıdaların üzerinde şöyle skorlar var. A'dan E'ye gidiyor. A sağlıklı oluyor. E de sağlıksız oluyor sanırım. Kuru fasulye sağlıklıymış. Güvenle yiyebilirsiniz. Ispanağa bakıyoruz. Bu da A almış. Tavşanlı çikolatalar. Easter yaklaşıyor. Bayram heyecanı Hollanda'yı sarmış durumda. Nüfus yaşlı. Brrr. Adam kendi kendine brrr dedi. Bisiklet kullanıyorlar yaşlılarda. Zindeler. Düz bir memleket. Bisiklette en popüler ulaşım biçimi. Ankara'da bisiklet zor. Çünkü Ankara <laughs> düz değil arkadaşlar. Bilgilendirmeye devam ediyorum. Bisiklet yolundan yürüyorum. Umarım başıma bir iş gelmez. Doğa. Yarım muzum var sabahtan. Onu yiyeceğim.
Biraz çöplerden bahsedelim. Hollanda'da geri dönüşüm aktif biçimde uygulanıyor. İnsanların çöplerini ayırması bekleniyor. Organik atık, kağıt ve geri kalan atıklar şeklinde üçe ayrılıyor. Tren durağına gelmek üzereyim. Ve treni kaçırdım sanırım. Olsun arkadaşlar, bekleriz. Nasıl olsa kurgu denen bir şey var ve ben videoyu keserim. Siz beklemezsiniz. Ben beklerim. İnsanlar bisikletleriyle buraya gelip sonra da trene biniyorlar. Çok mantıklı. Bu da ulaşım şirketinin sağladığı kiralık bisikletler. Hiç rahat değiller. Bilmiştim. Ve ilginç bir pedal fren sistemleri var. Gördüğünüz üzere alışık olduğumuz frenler bu bisiklette yok. Burada fren yapmak için pedalları ters yönde çevirmeniz gerekiyor. Dutch stili diyorlar buna. Bakın yine bir şey öğrettim. Rica ederim. Bizim trenimiz değildi arkadaşlar. Durmadı zaten. Binmesi zor olurdu.
Let op dat u bij het in- en uitchecken slechts één pas aanbiedt. Deze Sprinter rijdt verder richting Schiphol Airport, Amsterdam Sloterdijk en Hoorn Kersenboogerd.
Amsterdam'a geldik. Bu Amsterdam Centraal tren istasyonu. Şehir merkezi. Central. Central. Fast foodçu da hazırlayıp koyuyorlar böyle. Kız yürürken bile kitap okuyor. Biz de YouTube'a içerik üretiyoruz.
Şemsiyemi açtım. Yağmur var. Tren istasyonunun yanlış tarafından çıktığım için doğru tarafına yürüyorum. Ve editte doğru tarafından çıkmışım gibi çekeceğim. Evet, trenden indik ve Amsterdam Centraal istasyonunun doğru kapısından çıkıyoruz. İşte Amsterdam. İnsanlar. Yağış. Evet. Burada belediye çalışması var. Seçimler yaklaşıyor tabii. Göz boyayacaklar. Biz yaptık diyecekler. Meşhur coffee shoplar. İnsanlar burada bir takım bitkisel ürünler satın alıyor ve tüketiyorlar. Peynirler de var. Amsterdam'ın meşhur peynirleri. Bitkisel değil bu, hayvansal. Dükkanlar. Ördek dükkanı. Mama Duck. Çeşit çeşit ördek var. Giysilerin bile kafası var arkadaşlar burada. Patatesçiye geldik. Külafa patates. Hollanda mutfağı. Yediğim şeyin videosunu göstersem ayıp olacak. O yüzden göstermiyorum. Patates böyle arkadaşlar. Üzerine trüflü mayonez istedim. Orta boy.
Patatesimizi yedik. Patates mi lan? Mantar dükkanına geldik. İçeride uzaylılar var. Aralara öyle fotoğraf falan gireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Korkmayın. Şöyle mesela. Kafeden çıktım. Kahve içtim. Şimdi ne içtiğimi söylemeyeyim. Fotoğrafını falan da göstermeyeyim. Ayıp olmasın. Bir tane latte içtim. Hala yağmurlu. Ama ben sizin için yürüyeceğim. Buradaki yayalar böyle gözüküyor herhalde. Bakın böyle kanal turları yapılıyor. Gerçi bu tur aracı mı yoksa değil mi bilmiyorum. Neyse artık. Binalar hep böyle. Tek tip. Çok sıkıcı. Toki gibi. Coffee shop. Sticker'la kaplamışlar. İlgimi çekti. Az daha içeri giriyordum. Bir dark store daha. Saat 5 çeyrek şu an. Ortalık sakinleşmeye başladı. Çoğu dükkan, kafe saat 5'te kapatıyor zaten. Bura neymiş? İnek Müzesi. Şöyle minik arabalar var. Popüler. Lale Müzesi'ne geldik. Türkiye'den çaldıkları lalelerle yollarını buldu Hollandalılar.
Hayat size hayat lan. 100 numara dedikleri yer burasıymış arkadaşlar. Bir de şöyle su kenarında yaşayanlar var. Şemsiyenin düzelmesi için rüzgar bekliyorum. Gelmedi. Hollanda waffle'ı.
Hi, one more potato, please. The original?
Arkadaşlar waffle aldım. Şimdi onu yiyeceğim de size göstermeyeyim. Ayıp olmasın. Şöyle bir şey. Sıcak. Dam meydanına geldik arkadaşlar.